Mevcut rakiplerin iş modellerini incelemek, iş modeli belirleme anlamında fikir verebilir mi? Gelir modeli belirlemek anlamında. Ne dersin?
Olabilir ama
Olmayabilir. <laughs> Çünkü
olmayabilir. Çünkü abonelik modeli mesela birçok yerde şu an abonelik modeli var ama eskiden orada şey vardı. Size örnek vereyim mesela. Adobe var ya, Adobe'yi biliyorsunuz ama herkesin yaş ortalaması biraz şey olduğunu bildiğim için Adobe'nin eskiden bildiğin kutunun içinde, yani MediaMarkt'a gidiyorsun, orada bir kutu satın alıyorsun. Windows'da öyleydi tabii ki. Kutuyu alıyorsun, onun içinde CD var, onu bilgisayara takıyorsun ve öyle Adobe kullanıyorsun. Eskiden böyleydi. Sonra 2008 krizinde Adobe dedi ki biz bu işi değiştirmemiz lazım. Yani biz farklı bir şeyler yapmamız lazım. Her şeyi buluta taşıdılar, bütün hizmetleri. Ve aylık 5, en fazla işte sanırım 199 dolar ödeyerek Adobe'nin ya bir ya bütün hizmetlerine sahip olabilirsin. Ve onu update, yani update yapmana gerek yok. Yani sürekli yeni CD satın almana gerek yok. Biz kendimiz update yapacağız. Adobe burada aslında kendi kendinin içinden, kendi kendine rakip oldu aslında. Normalde başka bir şirketin ona rakip olabilirdi. Onun yapacağını yapabilirdi. Yani abonelik modeli koyabilirdi. Ama onu kendi yaptı mesela Adobe. Onun için kendini kurtardı. İşte abonelik modeli, kutu yazılımı satmanın işte arasındaki fark görüyorsun. Her zaman doğru şey olmayabilir. Bir şey verebiliyor. Yani sen hedef aldığın pazara bakarak bir iş modeli geliştirebilirsin ama bir bak o iş modelini daha ne kadar düzeltebiliriz?